Evet.
Ya oğlum yapmadık mı lan?
Soracağım abi. Abi şimdi bu başka...
Şimdi. Aynen şimdi başlıyoruz.
Abi hoş geldin diyelim öncelikle.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyi vallahi.
Bir halini hatırını soralım. Neler yapıyorsun, neredesin, görüşemiyoruz.
Vallahi ben arıyorum. Kendimi kaybettim. Nerede bulurum diye uğraşıyorum ama bugün burada buldum.
Buldun mu abi? Tatlıları nasıl buldun peki?
Hepsi çok iyi. Very nice, very beautiful. I can say a lot of things.
Müthiş. Tatlı yaran var mıdır peki abi? Sever. Tatlı mı ekşi mi?
Tatlı, yani tatlı şöyledir. En güzel tatlı nedir biliyor musun? Tatlı tatlı konuşmaktır. Yani bir de arada tatlı olursa o konuşmak tatlılaşır. Koyulaşır bayağı baba.
Üç hayal bir gerçek demiştik, yarım kaldı da gerçeklerden devam ediyoruz. Kahve tatlı gerçek ama uzaydaki gerçekler ne? Dünyaya indirirsek bu olayları kahveyle bir bağlantıyı kurabilir miyiz artık?
Vuramazsın.
Anladım. Şimdi orayla buraya birbirine ayar yapmak bayağı zor. Ben 40 yıldır bu ayarı kuramadım, yapamadım. Kimse de yapamaz. Burası orası, orası da burası. <laughs> Her paranın vardır yazımı tırası. Ama en iyisi insanların arası. Bu insanların arasını bulursak var ya, sorun bitiyor.
Son dönemde Türkiye'de biliyorsunuz kahve kültürü epey arttı. Genelde biz çay ülkesiyiz. Çayı çok severiz ama sizin aranız nasıl?
Kahveyle.
Kahve mi çay mı daha çok favori içeceğiniz?
Şu bir gerçek. Biz ne zaman çok çok iyi ürettiğimiz zaman insanı üretiyoruz da iyi şey, böyle faydalı şeyleri üretmek daha iyi. Yani insanı üretmek de iyiyiz yani. <laughs>
Kahve mi çay mı onu sorun. <laughs> Onu söyleyin.
Hangisi?
Evet, insan üretiminde
<laughs> İnsanın üretiminde very nice, very beautiful.
7 milyar nüfusumuz var.
Ama bu şekilde 7 milyar nüfus oldu. Dünya darlandı. Şimdi bu darlanmayı da kötü şeylere kullanıyorlar. Ya bence dikkat etmek lazım ya. Yani şeyi artırmak lazım. Şimdi tamam anladım. Ben dışarıya karşı şeyi artıralım. Yani insanlar artması yeterli artık. Yani şeyi artıralım. Birbirimize olan faydalı şeyleri üretelim.
Evet. Bir dakika dur. Çay mı kahve mi? Orada yarıda kaldım Mustafa abi.
Çay bir kahve var, evet.
Hangisi?
Çay insanı mısınız, kahve insanı mı?
İkisi de iyi.
İkisi de iyi.
Şunu da sormak istiyoruz o zaman efendim. Size rakip olarak Yusuf Güney gösteriliyor. O da gezegenlere, evrenlere dolaşıp geri geldiğini belirtiyor.
Evet.
Biz tabii ki de gözler sizi aradı bunu sormak için ama.
Dur dur. Sizin irtibata geçiyor.
Ben dedim oğlum, benim yukarılarda başım döndü. İndim yeryüzüne. Senin de kafan başın döner. İnersin yeryüzüne. Fazla yukarılarda dolaşmaya gerek yok. Yani gene
Normale dönelim abi. Evet. Aynen.
bastığın yer boşluk abi.
Mustafa abi, müzik piyasasını soralım. Nasıl buluyorsun son dönemde yeni çıkan şarkıcıları, rap şarkılar, rap şarkılar? Nasıl yorumlar?
Buradan soruyorum size, bana bir rap şarkı söyleyebilir misiniz? Bir dörtlüğünü rica ediyorum. Bütün en tutan rap şarkısının bir dörtlüğünü rica ediyorum.
Hav hav var.
İki kelime söyledim. Bak üçüncü kelime.
Değil, çıkamazsın karşıma, sen çıkarsın karşıma, öyle bir şeyler var.
Oğlum her gün köpeklerden hav hav duyuyoruz zaten. Yani ben onu bir gün bir röportajımda beni darlandırmak aa falan bir şeyler yaptım. Ya bilmiyorum ama şarkı değildir ama bunlar fantazi şeyler. Ne derler ona?
Popülerlik adına yapılmış şeyler.
Güncel popüler şarkı değil.
Abi artık biliyorsun yapay zeka ile müzik yapıyorlar. Hiç dinleme şansın oldu mu? Böyle bir şeye karşı mısın?
Yani ne kadar yapılırsa yapılsın içindeki özünü, ana duygusunu asla veremez.
Değil misin?
İnsan için ne olursa olsun kendisidir.
Kendisidir diyorsun.
Yani yapay bizim için. Lan oğlum böyle diyorsunuz da benim yıllar önce konuştuğum şey yapay zekadan daha öndeyiz. Neler anlattım bu konuda? Girin arşivlere bakın. Yapay zeka yoktu. Türkiye'de rap yoktu. Yaptığımız şeylere bak, vardı. Ama bu var olanları ortaya çıkar sizin kabahatiniz, biliyor musun? Bir kez de kabul edin kabahatinizi. Anlatımda nasıl anlattınız, ne anlattınız onu bilmiyorum ama iyi şeyler anlattınız. Fakat bir şey var ki ya bazı insanların algıları o kadar dar ki bizim insanımıza anlatmak kadar dünyada zor bir şey yok abi. Onun için beynine beynine vuracaksın ki anlasın abi. Yani aslında Arif lazım. A dediğin zaman Z'yi görecek ama nerede abi?
Peki bu yapay zeka şarkıcılara fayda mı getirir yoksa daha aksine mi düşünelim?
B'yi zor görüyor. Ya yapay zeka ne kadar fayda getirecekse o kadar da zarar getirecek.
Peki abi.
Abi senin dinlediğin var mı biri mesela, ne bileyim son dönemde dikkatini çeken, aa bu çocuk da iyiymiş dediğin yeni arkadaşlardan, yeni nesil arkadaşlardan?
Ben Koray Avcı'yı daha çok seviyorum. Öpüyorum sizi. <laughs>